Akçakaya Mahallesi'nde Çala Haklo diye bir kuyu var. Meşhur bir Süryani genciyle Süryani kızın hikayesi. Eskiden Bu Akçakaya Mahallesi, Nevruz Mahallesi'nin arkası.
Bu nerede, hangi köy? Akçakaya. Şey bizim merkezdeki Evet.
Bu Aynvar'da giden yolda. Şimdi orayı canlandırıyoruz. Belki Joseph'in haberi var.
Ne kuyusu dedim başkan? Ne kuyusu?
Abi çok Çala Haklo.
Çala Haklo.
Çok enteresan bir olay.
Hikaye.
Kervanlar geçerken hep orada o kuyudan zaten şey yaparlarmış. Duraklama yapıyorlarmış. Eskiden bir kız bir erkekle evlendireceğiz, birbirlerini görmezlermiş.
Doğru.
Oğlan geliyor kuyunun başına, işte su içecek. O arada kız da geliyor arkadaşlarıyla. Birbirlerini görünce oğlan kendini şeye atıyor. Kuyuya atıyor, kız da peşinden atıyor. Ve rivayet odur. Diyorlar ki her cuma günü eskiden taşarmış Kuyu ve sedef hastalığı, buna benzer kaşıntı ne varsa hep gelirlermiş.
Kuyu.
Bu tabii dinlediğimiz hikaye Süryanilerden, Süryani büyüklerinden.
Evet. Evet.
Şimdi oraya proje yapıyorum.
Çok güzel.
Yani hem o ziyareti canlandıracağız, hem Hristiyan kuyusunu canlandıracağız. Yani yeni yeni rotasyonlar yapacağız inşallah. Sizin köy, o evler.